Sevgili izleyenler, sağlıklı mutlu günler diyoruz. Yine muhteşem bir ürün, muhteşem bir kampanyayla karşınızdayız. Evet, her gün çalışma şekillerimizden dolayı veya yaptığımız işlerin haricinde oturma şekillerimizden dolayı ya da süre gelen ağrılarımızdan dolayı vücudumuzda kırgınlıklar ya da mevsim geçişlerinde oluşmuş olan sızılar söz konusu olabilir vücudumuzda. Bunlardan kurtulmak için, bunlardan uzaklaşmak için özellikle de romatizmal ağrılar, eklem hareketlerini engelleyen ağrılar ve kireçlenmeye bağlı ağrılardan kurtulmak için bu muhteşem ürünü SATRÜN bitkisel masaj kremini sizlere ulaştırıyoruz. Hiçbir yan etkisi olmayan bu muhteşem ürün ağrınıza, sızınıza anında son veriyor. Bakın, kimi zaman hava cereyanında kalabiliriz. Kimi zaman uzun yol şoförü olanlar, özellikle sizler, araç kullanmaktan dolayı bacaklarımızda, sırtımızda, belimizde ağrılar olabilir. Büyüklerimiz, ablalarımız, teyzelerimiz romatizmal ağrılardan dolayı vücudunuzda aman Allah'ım inanılmaz derecede ağrılar, sızılar söz konusu olabilir. Kireçlenmeye bağlı ağrılarımız vardır. Eklem hareketini engelleyen ağrılar vardır. Sinüzit, migren ağrıları vardır. Ayağımızda oluşmuş olan, topuğumuzda oluşan ağrılar vardır. Ve spordan kaynaklı, sakatlıklardan kaynaklı ağrılarımız vardır. Belimizde, boynumuzdaki oluşan fıtıklardan dolayı oluşan ağrılar vardır. Bakın, ağrı, sızı, akla gelen bütün eklemle alakalı ağrılara, sızılara son verecek muhteşem bir ürün. SATRÜN bitkisel masaj kremi. Ve bugün muhteşem bir kampanyayla gelecek. Sizler de romatizmal ağrılarınızdan, eklem hareketlerini engelleyen ağrılardan, kireçlenmeye bağlı ağrılardan uzaklaşmak için, bir de en kötüsü olan migren, auralı migrenlerden, baş ağrılarından kurtulmak için bu muhteşem ürünü kullanarak onlardan kurtulacaksınız. Ve bugünkü kampanyamız hemen şimdi başlıyor. 15 dakikalık süre içinde altta gördüğünüz numarayı aradığınız takdirde, düşürdüğünüz takdirde bugün piyasada bir seti 69 lira olan SATRÜN masaj kremine 59 liradan sahip olacaksınız. Üstelik ikinci set hediye. Yani toplam 4 kutu bitkisel masaj kremine her şey dahil 59 liradan sahip olacaksınız. Kapıya kadar teslim, kapıda ödeme kolaylığıyla. Üstelik Türkiye'mizin neresinde olursanız olun kapıya kadar getiriyoruz ve kapıda ödeme kolaylığını sizlere sunuyoruz. Yani parayı gönderin, ürünü gönderelim değil. Ürün kapıya geliyor, siz de ürünü teslim aldıktan sonra ödemeyi gerçekleştiriyorsunuz. Sevgili izleyenler, ürünümüz geri iade garantilidir. Bahsettiğimiz ağrılardan, sızılardan sizleri kurtarmayacaksa bizler sözümüzün arkasındayız. Paranızı iade etme garantisiyle ulaştırıyoruz. Üstelik bakın, nerede olursanız olun kapıya kadar geliyor. Gün içinde bahçede, tarlada çalışıyorsanız, şehirde yaşıyorsanız, şehir stresinin vermiş olduğu ağrılarınız söz konusuysa bu güzel ürünle, bu muhteşem ürünle, SATRÜN masaj kremiyle ağrı sızı olayı ortadan kalkıyor. Bakın, romatizmal ağrılar, eklem hareketini engelleyen ağrılar, kireçlenmeye bağlı ağrılar, spor sakatlanmalarından dolayı ağrılar, Auralı migrenler, sinüzit ağrıları ve akla gelen bütün eklemle alakalı ağrılardan uzaklaşacaksınız, kurtulacaksınız. Yapmanız gereken 5 dakikalık o ağrılı bölgeye masaj uygulamak. Tabii ki bu muhteşem ürünle, bu muhteşem kremle. Alttaki numarayı 15 dakikalık süre içinde aradığınız takdirde, bu numarayı düşürebildiğiniz takdirde kargo, KDV her şey dahil 4 kutu krem sadece 59 lira. Bakın 2 kutudan oluşan bir set 69 lirayken biz 4 kutudan oluşan 2 seti her şey dahil 59 liradan ulaştıracağız. Yapmanız gereken sadece numarayı aramak, numarayı düşürebilmek ve nerede olursanız olun kapıya kadar teslim, kapıda ödeme kolaylıklarıyla. SATRÜN rahatlatıcı masaj kremi ile yeni bir hayata merhaba deyin.
Bel ve boyun fıtığı, çekilmez baş ağrıları, diz ve eklem ağrıları, sinüzit ve migren gibi sorunlarınızda rahat bir uyku için, huzurlu ve ferah bir hayat için tam bir yardımcı üründür. Alanında uzman hekimlerin, eczacıların ve herbalistlerin bir araya gelerek gelişmiş laboratuvarlarda hazırladığı bu ürün tam size göre. Teknoloji ile doğanın buluşması sonucu ortaya çıkan bu muhteşem ürün, sağlıklı bir vücudun habercisi. Romatolojik hastaların en sık yakınmaları ağrı, halsizlik, yorgunluk ve tutukluktur. Bunların hepsini hayatınızdan çıkarmanız mümkün. Unutmayın, eklemlerinizdeki bir sorun sadece eklemlerde kalmaz. İltihaplanma yoluyla diğer organlarınıza da sıçrar. Devamında yıllar süren ilaç tedavileri görmek zorunda kalırsınız. Çile dolu yıllar geçirmek kaderiniz değil. Ağrılı bölgenizde kullanın, hayatınızı dopdolu yaşayın. Siz de ağrı ve romatizma sorunlarınızın çözümünde yardımımızı istiyorsanız hemen danışma hatlarımızı arayın. Haydi, romatizmasız, ağrısız bir hayata merhaba deyin.
Her gün çalışma şekillerimizden dolayı veya yaptığımız işlerin haricinde oturma şekillerimizden dolayı ya da süregelen ağrılarımızdan dolayı vücudumuzda kırgınlıklar ya da mevsim geçişlerinde oluşmuş olan sızılar söz konusu olabilir vücudumuzda. Bunlardan kurtulmak için, bunlardan uzaklaşmak için özellikle de romatizmal ağrılar, eklem hareketlerini engelleyen ağrılar ve kireçlenmeye bağlı ağrılardan kurtulmak için bu muhteşem ürünü SATRÜN bitkisel masaj kremini sizlere ulaştırıyoruz. Hiçbir yan etkisi olmayan bu muhteşem ürün ağrınıza, sızınıza anında son veriyor. Bakın kimi zaman hava cereyanında kalabiliriz. Kimi zaman uzun yol şoförü olanlar, özellikle sizler, araç kullanmaktan dolayı bacaklarımızda, sırtımızda, belimizde ağrılar olabilir. Büyüklerimiz, ablalarımız, teyzelerimiz romatizmal ağrılardan dolayı vücudunuzda aman Allah'ım inanılmaz derecede ağrılar, sızılar söz konusu olabilir. Kireçlenmeye bağlı ağrılarımız vardır. Eklem hareketini engelleyen ağrılar vardır. Sinüzit, migren ağrıları vardır. Ayağımızda oluşmuş olan, topuğumuzda oluşan ağrılar vardır. Ve spordan kaynaklı, sakatlıklardan kaynaklı ağrılarımız vardır.
Belimizde, boynumuzdaki oluşan fıtıklardan dolayı oluşan ağrılar vardır. Bakın, ağrı, sızı, akla gelen bütün eklemle alakalı ağrılara, sızılara son verecek muhteşem bir ürün. SATRÜN bitkisel masaj kremi. Ve bugün muhteşem bir kampanyayla gelecek. Sizler de romatizmal ağrılarınızdan, eklem hareketlerini engelleyen ağrılardan, kireçlenmeye bağlı ağrılardan uzaklaşmak için, bir de en kötüsü olan migren, auralı migrenlerden, baş ağrılarından kurtulmak için bu muhteşem ürünü kullanarak onlardan kurtulacaksınız. Ve bugünkü kampanyamız hemen şimdi başlıyor. 15 dakikalık süre içinde altta gördüğünüz numarayı aradığınız takdirde, düşürdüğünüz takdirde bugün piyasada bir seti 69 lira olan SATRÜN masaj kremine 59 liradan sahip olacaksınız. Üstelik ikinci set hediye. Yani toplam 4 kutu bitkisel masaj kremine her şey dahil 59 liradan sahip olacaksınız. Kapıya kadar teslim, kapıda ödeme kolaylığıyla. Üstelik Türkiye'mizin neresinde olursanız olun kapıya kadar getiriyoruz ve kapıda ödeme kolaylığını sizlere sunuyoruz. Yani parayı gönderin, ürünü gönderelim değil. Ürün kapıya geliyor, siz de ürünü teslim aldıktan sonra ödemeyi gerçekleştiriyorsunuz. Sevgili izleyenler, ürünümüz geri iade garantilidir. Bahsettiğimiz ağrılardan, sızılardan sizleri kurtarmayacaksa bizler sözümüzün arkasındayız. Paranızı iade etme garantisiyle ulaştırıyoruz. Üstelik bakın, nerede olursanız olun kapıya kadar geliyor. Gün içinde bahçede, tarlada çalışıyorsanız, şehirde yaşıyorsanız, şehir stresinin vermiş olduğu ağrılarınız söz konusuysa bu güzel ürünle, bu muhteşem ürünle, SATRÜN masaj kremiyle ağrı sızı olayı ortadan kalkıyor. Bakın, romatizmal ağrılar, eklem hareketlerini engelleyen ağrılar, kireçlenmeye bağlı ağrılar, spor sakatlanmalarından dolayı ağrılar, auralı migrenler, sinüzit ağrıları ve akla gelen bütün eklemle alakalı ağrılardan uzaklaşacaksınız, kurtulacaksınız. Yapmanız gereken 5 dakikalık o ağrılı bölgeye masaj uygulamak. Tabii ki bu muhteşem ürünle, bu muhteşem kremle. Alttaki numarayı 15 dakikalık süre içinde aradığınız takdirde, bu numarayı düşürebildiğiniz takdirde kargo, KDV her şey dahil 4 kutu krem sadece 59 lira. Bakın, 2 kutudan oluşan bir set 69 lirayken biz 4 kutudan oluşan 2 seti her şey dahil 59 liradan ulaştıracağız. Yapmanız gereken sadece numarayı aramak, numarayı düşürebilmek ve nerede olursanız olun kapıya kadar teslim, kapıda ödeme kolaylıklarıyla. SATRÜN rahatlatıcı masaj kremi ile yeni bir hayata merhaba deyin.
Bel ve boyun fıtığı, çekilmez baş ağrıları, diz ve eklem ağrıları, sinüzit ve migren gibi sorunlarınızda rahat bir uyku için, huzurlu ve ferah bir hayat için tam bir yardımcı üründür. Alanında uzman hekimlerin, eczacıların ve herbalistlerin bir araya gelerek gelişmiş laboratuvarlarda hazırladığı bu ürün tam size göre. Teknoloji ile doğanın buluşması sonucu ortaya çıkan bu muhteşem ürün, sağlıklı bir